şu anda karşınıza duran bu otomobil BMW'nin geleceğini gösteriyor. Dünyanın en büyük teknoloji fuarı olan CES 2023'te görme şansı yakaladığım araç iVision D adını taşıyor. D'nin açılımı Digital Emotional Experience yani dijital duygusal deneyim. Aracın dış yüzeyinde çok sayıda e-ink yani elektronik mürekkep kaplaması bulunuyor. Ve uzaktan kontrollü bir şekilde 32 farklı rengi gösterebiliyor. Uzaktan kontrol derken örneğin telefondan kontrol edebiliyorsunuz bunu. Üstelik sadece gövdesinde değil aracın tekerlerine kadar getiren BMW geleceğin otomobilleri için hem sürücü hem çevreyle daha farklı, belki daha eğlenceli ve etkili bir etkileşim kurmanın planlarını yapıyor. Duygusal zeka sahip olan D konsepti üzerindeki sensör ve kameralar yardımı ile sürücünün yerini algılıyor. Örneğin yaklaştığında kapıları otomatik olarak açıp içeride bir hoş geldin seremonisi başlatabiliyor. Ya da sürücünün ayarlarını aktif edebiliyor. Ön ızgaraya yerleştirilen entegre ekranlar sayesinde ışık, grafik ve ses oyunları yardımı ile duyguların daha iyi ifade edilmesini sağlayabiliyor. Dediğim gibi size duygusal, dijital duygusal deneyimi hedefliyor bu konsept. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.